Bu arada e, Tutto Sport'tan Hakan Çalhanoğlu iddiası transfer gelişmesi ekranda ki saat yirmi iki itibariyle tam anlamıyla bu konuyu değerlendirmeye başlayacaktık. Fenerbahçe'nin yirmi milyon euro teklif edeceğini transfer için iddia ediyor İtalyan basınından. Tutto Sport, Inter'in ise otuz milyon euroluk bir beklentisi olduğu dile getiriliyor. Arada bir fark var ama Fenerbahçe bu transferi gerçekleştirmek isterse, bu niyetinde Sarı Lacivertliler güçlü bir şekilde ciddiyse o makası da kapatmak için çaba sarf edebilecek gücü Fenerbahçe'nin var. Bir sonraki saatte girecektim hocam bu konuya ama madem Tutto Sport'tan bir iddia gelmiş, belki çok küçük bir girizgah yapabiliriz.
Evet. O zaman konuşalım. Yo. Vallahi iş bu rakamlara, bu ciddi seviyeye gelirse bu iş biter.
Hı hı.
Yani Galatasaray, şey, Fenerbahçe biraz fedakarlık yapar. Inter kulübü eğer bu transferin gerçekleşmesini istiyorsa, ki bir senesi var Hakan'ın. Ee, çok iyi de bir rakam. yirmi milyon euro fena da bir rakam değil.
Hı hı.
Yani biraz artırılarak bu transfer olabilir diye düşünüyorum.
Ya pozitif bir yere evrilebilir.
Yani ha, takım ne katar, nerede oynar onları bir sonraki saatte konuşuruz.
Evet, uzun konuşacağız.
Tabii tabii Okan Hoca'ya şöyle bir şey, şey yapayım. Okan Hoca'nın en eksik yönü, daha doğrusu doldurulması gereken yönü bence Avrupa. Avrupa'da başarısı yok.
Bir dakikamız var hocam araya.
Yani Okan Hoca eğer bu sene bunu da başarabilirse, ki takımın da çok ihtiyacı var, o zaman Avrupa'ya transferi konusunda çok önemli bir adım atmış olur. Artı bir de tabii dördüncü yıldız. Dört yıldız şey, şey dördüncü şampiyonluğa ulaşmak o kadar <laughs> çok kolay bir iş değil.
Yani dördüncü şampiyonluğu alırsa bu arada rekor kırmak da isteyecektir.
Yani orası zamanı gelince konuşulur tabii.
Tabii. Daha zaman var ona.
Beşinci yapan yok tabii, değil mi?
Beşinci yapan yok, evet.
Evet tabii.
Üç senelik şampiyonluklar var. Galatasaray'ın dört yıllık serisi var doksan altı iki bin arasında ama üst üste beş şampiyonluk ligimizde görmedik. Bilmiyorum, Okan Hoca'nın hayalleri tabii kendisini bağlar ama bu ihtimali de eğer dördüncü şampiyonluğu kazanırsa Okan Hoca kovalamak isteyebilir. Kısa bir ara vereceğiz. Dönüşte Hakan Çalhanoğlu Fenerbahçe flörtüyle ilgili konuşacağız. Az sonra beraberiz, bir yere ayrılmayın. Transfer raporu kaldığı yerden devam ediyor. Rıza Çalımbay ve Abdullah Ercan'la birlikte transferin gündemini değerlendiriyoruz. Hakan Çalhanoğlu'nu konuşacağız. Uzun süre adı Galatasaray'la anılmıştı Hakan Çalhanoğlu'nun öncelikli kendi isteği üzerine. Lakin Galatasaray transferi Gerçekleşmedi. Fenerbahçe devreye girdi ve Hakan Çalhanoğlu Sarı Lacivertli Kulübün Başkanı Ali Koç'la bir transfer görüşmesi gerçekleştirdi. Ekrana getirelim hazırladığımız haberi. Sonrasında Fenerbahçe Hakan flörtü nereye varabilir? Milli takımın kaptanlığı seviyesine gelen oyuncu Fenerbahçe'ye neler katabilir? Bunlar üstüne konuşacağız. Hakan Çalhanoğlu uzun yıllardır üst düzeyde oynuyor. Özellikle Milan ve Inter maceraları kendi adına fazlasıyla verimli geçti. O dönemde milli takım kaptanlığına kadar geldi. Transfer sezonunun ilk bölümünde Galatasaray'a Hakan'ın aslında bir ilgisi oldu. Galatasaray da bu ilgiyi karşılıksız bırakmadı o dönem için ama şartlar gelişmedi. Osimhen'i bekliyordu Galatasaray. Hakan Galatasaray'ı bekledi. İstediğini zannediyorum ki alamadı ve Fenerbahçe ile Hakan'ın bir diyaloğu söz konusu oldu. Fenerbahçe'de ligde şampiyonluk yarışı içerisinde iddialı bir pozisyona gelme niyetinde ve Avrupa'da kendi bölgesinin en önemli oyuncularından biri olarak kabul edilen Hakan Çalhanoğlu'na da ilgisini gösteriyor. Tutto Sport'un iddiasına göre Inter'in otuz milyon euroluk bir beklentisi var. Fenerbahçe yirmi milyon euroya çıktı. Bundan sonra transfer süreci nasıl gelişecek hep birlikte takip edeceğiz. Heyecan verici bir girişim olduysa kesin bunun üstüne mutlaka uzun uzun zaten konuşacağız. Hocam uzun yıllardır izliyoruz Hakan'ı. Futbolculuğuyla ilgili zaten diyebilecek çok fazla bir şey yok. Negatif anlamda çok fazla bir şey yok.
Evet.
Siz nasıl bulursunuz Hakan'ı? Fenerbahçe'nin hamlesini nasıl değerlendirmek gerekir?
Şimdi Fenerbahçe şöyle, e, Fenerbahçe gerçekten e, şu anda üç büyüklerin, dört büyüklerin arasında en çok şampiyonluğu isteyen bir takım yani yıllardır olmayınca. E, ben Fenerbahçe'nin bu seneki kadrosunu da beğeniyordum. Onlarda da çok kaliteli oyuncular vardı. Ama oynatmadılar, oynamadılar. Yani çoğu oyuncular oynamadı orada. O, tabii ki yeni bir şey yapacaklarsa, eğer alacaksa tabii ki Fenerbahçe, Hakan da orada e, şey yapabilir. Hakan'ın gibi oyuncular da var diye düşünüyorum ben orada yani. Bence daha başka bir şey almaları gerekiyor. Her an böyle oyunu değiştirecek, seyirciyi böyle ayağa kaldıracak, taraftarı kazanacak bir oyuncu, bir iki oyuncu alınması gerekiyor.
Hı hı.
Öbür türlü baktığınızda orta sahası da var, her şeyi de var. Fenerbahçe'ye baktığınız zaman her şeyi var yani. İki tane, üç tane adam alsa Fenerbahçe şampiyonluğu oynar. Yani e, Hakan tabii ki e, uyum nasıl sağlayacak, nasıl olacak o da var tabii ki tabii. Ama bence yani e, Daha şey oyuncu almaları gerekiyor. Yani böyle hem taraftarı düşünerek hem de şampiyonluğu düşünerek alınacak oyuncu olması gerekiyor.
Hı hı. Daha skorer bir profile mi hocam ihtiyaç var?
Nasıl?
Daha skorer bir profile mi ihtiyaç var orta saha için?
Kesinlikle yani. Kesinlikle yani. Çünkü her türlü şeyi yaptılar. Her türlü oyuncular bence vardı yani bu senekinde.
Hı hı.
Hepsinde vardı. Forvet mi arıyorsun? İki tane, üç tane var. Sol açık mı arıyorsun? İki tane, üç tane var. Orta saha dolu zaten. Yani İrfan, İrfan bana göre en iyi oyunculardan bir tanesidir İrfan.
Stoper çok sayıda.
Oynamıyor. Yani oyunun kaderini her an değiştirecek oyuncu oluyor. Orada Fenerbahçe'de var ama oyuncu şey değil, istediğiniz gibi olmuyor.
Hı hı.
Yani o yüzden bence yani alınacaksa çok iyi oyuncu alınması gerekiyor. Çok iyi şekilde takımı yönlendirecek bir oyuncu alınması gerekiyor ve çok büyük faydası olacak bir oyuncu olması gerekiyor yani.
E, hocam Galatasaray'a olur mu diye konuştuk uzun süre. Şimdi Fenerbahçe'ye olur mu diye konuşuyoruz. Eğer bir transfer gerçekleşecekse Hakan için Galatasaray, Fenerbahçe ya da başka bir yer, sanki çok vakitte beklemeyeceğiz bunun için. Yani bir geliş, gelişim söz konusu da olacak sanki.
Ya Kerem anladığım kadarıyla Inter Hakan'dan çıkmak istiyor.
Hı hı.
Bir senesi daha var. Gelecek sene bonservissiz kalacağı için para kazanmak istiyor. E Fenerbahçe'nin de böyle bir girişimi olmuş. E doğal olarak bu transferin eğer bu, bizim verdiğimiz rakamlar doğruysa bir orta yolunu bulup bu transfer gerçekleşir diye düşünüyorum.
Hı hı.
E sonuçta bahsettiğimiz kişi son iki Şampiyonlar Ligi maçı finalinde oynamış. Milli takımın kaptanı. Büyük ihtimalle de Fenerbahçe'ye gelirse Fenerbahçe'nin oyun aklı olacakmış.
Evet.
Çünkü Fenerbahçe ne Abramat'tan, ne İsmail'den, ne son zamandaki Fred'den bunu alamadı. Yani görüntü hazırlık maçı üzerinden konuşuyorum biraz. Fenerbahçe orada yani Fred Hakan Çalhanoğlu ikilisi gibi düşünüyor zannediyorum hoca.